Kıymetli hocalarım ve saygıdeğer katılımcılar, başta da belirtmiştim, çevre konusunda daha etkin ve daha uzun ömürlü faaliyetler yürütme adına oluşturduğumuz bir Discord kanalımız olacak. Şimdi bunun linkini paylaşacağız chatten. Sizlerden üye olmanızı talep ediyoruz. Şimdi Meryem Köken hocamızın hazırladığı doğa ve insana dair güzel bir videomuz var. Onu izleyeceğiz. Ardından bir 15 dakika molamız olacak. Mola esnasında isteyenler ayırdığımız odalarda, break rooms'larda, breakout rooms'larda hasbihal ve müzakere edebilirler. Dileyenler kahvesini, çayını alabilir veya namazlarını eda etmek isteyenler için de bir fırsat söz konusu olabilir. Şimdi hep birlikte isterseniz Meryem hocamızın videosunu izleyelim. Evet, kıymetli hocalarım, değerli misafirler, müzakereciler, müzakere oturumumuz başlıyor şu anda. Kuralları kısaca tekrar hatırlatmak istiyorum. Konuşmak, sorularını, fikirlerini, yorumlarını beyan etmek isteyenler başlangıçta müzakereci hocalarımız olmak üzere sonrasında kıymetli katılımcılar da el kaldırarak söz almalarını rica ediyoruz. Ayrıca makale sahipleri hocalarımıza sorular olursa da hocalarımız bu sorulara cevap verebilirler. Mikrofonlarımızı teknik masamız açacak. 2 dakika söz hakkı verilecektir. 1,5 dakika geçtikten sonra ben kısa bir uyarı yapacağım. Eğer söyleyecekleri daha uzun sürer devam edecek olursa, süre yeterli olmazsa ya da herkese söz verdikten sonra el verdiği ölçüde süremiz tekrar dönebiliriz. Fikirlerinizi beyan etmek, sorularınızı sormak isterseniz. Ayrıca bu soru ve yorumlarınızı lütfen chat'e yazarsanız ya da chat'teki linke tıklayarak ortak not defterine yazabilirsiniz. Bunları yazılı olarak yüklemeniz gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Çünkü bu yazdığınız notlar sonuç bildirgesine ekleyeceğiz. Kısa ve anlaşılır olursa da bizim için daha rahat yazıp hemen yüklememize yardımcı olmuş olursunuz. Ben şimdi genel bakarak söz almak isteyenlerden başlamak istiyorum. Sayın hocalarım, değerli katılımcılar, şimdi programımızı biraz daha Belki biraz müzakere havası monotonlaşmış olabilir veya bir sıkılganlık söz konusuysa biraz daha açacağız. Güzel bir Kahoot'umuz var. Heyecanlı ve ucunda harika bir ödülü olan değerli bir ödül gerçekten. Yani hassaten benim için, ben öyle düşündüğüm için bu şekilde söylüyorum ama sizler için de öyledir sanırım. Açıklayacağım şimdi. Birinciye Risale ve Hizmet Araştırmaları Merkez Seminerinden kendisi veya hediye edeceği bir kişi için tam burs verilecektir. Herhangi bir seminerden tam burs kazanacak. Şimdi Kahoot'la ilgili bilgilendirme ve Kahoot'u yürütme adına Ahmet Deniz hocamıza söz vermek istiyorum. Buyurun lütfen hocam.
Herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. Bir Kahoot sınavımız olacak. Yani böyle beraber bir genel kültür kıvamında sorular var. Genelde birkaç tane de böyle yazılmış olan metinlerden gelen sorular var. Önce kısaca ben bir bilmeyenler için Kahoot nasıl kullanılıyor kısa bir açıklama yapayım. Öncelikle bir de ekranımı paylaşayım. Evet, şu an gözüküyor zannedersem. Evet, öncelikle kahoot.it, kahoot.it bunu tarayıcınızın üstündeki kısma yazarak bu siteye gidiyorsunuz. Daha sonra şurada 95 180 diye bir pin var. Sizin karşınızda daha farklı bir ekran gözükecek. Burada gördüğünüz ekran değil, sizin karşınızda oyuncu ekranı gözükecek. Oradan 95 180 kodunu girerek ya da eğer daha önce kullandıysanız bu QR kodunu taratarak da giriş yapabilirsiniz. Bir nickname, bir isim seçiyorsunuz kendinize ve daha sonra sorular gelmeye başlayacak. Ben biraz bekleyeceğim insanların giriş yapması için. Sorular genelde hatta hepsi çoktan seçmeli. 4 tane seçenek var. Doğru olan seçeneği seçmeniz gerekiyor. Bir kısmı daha basit sorular, bir kısmı böyle biraz daha teknik sorular. İnşallah hem sonunda bir şeyler daha da öğrenmiş oluruz hep beraber. Evet, şu an 25 kişi olduk.
65 civarında da normal katılımcı var. Bu arada da raportör arkadaşlarımız bildirgeye son halini vermek üzere harıl harıl çalışıyorlar arka planda. Şimdiye kadar yapılmış olan, verilmiş olan makalelerden ve Eterpe'de girilen, o ortak not defterine girilen yazılardan, chat'teki paylaşılmış olan şeylerden ve müzakerelerden ortaya çıkan noktaları birleştirip en son haline getirmeye çalışıyorlar. Hala gelenler oluyor. Biraz daha bekleyelim. Ama başladıktan sonra da bu kod ekranda, paylaşılan ekranda gözükmeye devam edecek. Oradan da tekrar girebilirsiniz. Yani başlamış olsa bile arkadan katılabilirsiniz. Soruları ben sizin için okuyacağım ama yine sizin ekranınızda da sorular gözükecek. 19 olduğunda başlatacağım inşallah. Plastik diye bir arkadaşımız geldi. Bu Planet Truth diye bir arkadaşımız var. Güzel nickname var. Ödül avcısı. Evet, başlatıyorum artık. Dediğim gibi şu an halen girmediyseniz başlattıktan sonra da yine de girebilirsiniz. 95 180 koduyla. Başlıyoruz. İklim değişikliğinden sorumlu başlıca sera gazı hangisidir? Karbondioksit, metan, azot oksit, ozon. 3, 2, 1 diyor. Evet, büyük çoğunlukla doğru yapılmış. Karbondioksit gazı en yüksek sorumluluğa sahip gaz insan üretiminden dolayı küresel ısınmaya sebep olan. Scoreboard'umuzu görelim. Planet Truth isimli arkadaşımız şu an birinci. Bu arada bilmiyorsanız eğer ne kadar hızlı tıklarsanız o kadar çok yüksek puan kazanabiliyorsunuz. Eğer doğru bildiyseniz. Tabii o anda böyle heyecanla yanlış şeyde tıklayabilirsiniz. O açıdan dikkatli olmalısınız. Sonraki sorumuz geliyor.
BM Çevre Örgütü'ne göre her yıl kaç ton plastik atığın okyanuslara karıştığı tahmin ediliyor? 800 bin ton, 8 milyon ton, 800 milyon ton, 800 milyar ton. 32, 33 kişi cevap verdi. 3, 2, 1 bitiyor. Evet, bayağı standart bir dağılım olmuş burada. 800 milyon ton doğru cevap. Yani yaklaşık 1 milyar tona yakın plastik atık okyanuslara karışıyor her yıl. Ve en çok verilen iki cevaptan bir tanesi bu şekilde. Scoreboard'umuzu görelim. Bazı değişiklikler. Şu an Mehmet Mutlu hocamız birinci. Evet ama daha başındayız. Bu sıralamalar tabii ki çokça değişebilir. Ve bir sonraki sorumuza geçiyorum. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre küresel olarak hava kirliliğinin önde gelen nedeni nedir? Evsel pişirme ve ısınma emisyonları, endüstriyel emisyonlar, araç emisyonları, tarımsal emisyonlar. Emisyonlar gaz atıklarının dışarıya verilmesi şeklinde oluşan kirlilik. Hava kirliliğini özellikle soruyoruz. Evet, en yüksek şey endüstriyel emisyonlar şıkkı işaretlenmiş ama evsel pişirme ve ısınma emisyonları şeklinde iki arkadaşımız doğru yaptı sadece. Biraz aslında bizim de dersimize gelen bir şey yani hani evsel olarak hani endüstriyel bir sürü şey atık üretiliyor. Bunlar daha önemlidir gibi geliyor ama o kadar fazla insan o kadar fazla şey yapıyor ki evsel üretimde ve aynı zamanda evin ısınması için kullandığımız şeyler aslında çok daha yani aradaki farkı net olarak bilmiyorum ama daha fazla bir emisyona sebep oluyormuş ve bundan dolayı her yıl 3 milyona yakın insanın erken öldüğü tahmin ediliyormuş. Skor tablomuza geçelim. Muhammed Mutlu hocamız halen birinci. Birkaç bazı değişiklikler oldu çünkü çok az bilen olmuştu. Seyyah hocamız herhalde az önceki soruyu bilen hocalarımızdan bir tanesiydi. Onun şeyi değişti. Bilen iki kişiden birisiydi. Sonraki sorumuza geçiyorum. Civa kirliliğinin başlıca kaynağı nedir? Küçük ölçekli altın madenciliği, endüstriyel atıklar, kömürle çalışan enerji santralleri, tarımsal faaliyetler.
Son 5 saniye. 2, 1 ve 0. Birbirine yine yakın cevaplar ama küçük ölçekli altın madenciliği doğru cevaptı. 11 arkadaşımız doğru yanıt vermiş. Skor tablosunu görelim. Bazı değişiklikler oldu ama Muhammed Mutlu hocamız halen birinci. Yine de birbirine yakın puanlar var. Bir sonraki soruya geçiyorum eğer hazırsanız. Sürdürülebilir tarım ve gıda güvenliğinin teşvik edilmesinden hangi BM kuruluşu sorumludur? Gıda ve Tarım Örgütü, Dünya Sağlık Örgütü, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı. 5, 4, 3, 2, 1 ve doğru cevap Gıda ve Tarım Örgütü. En çok arkadaşımız doğru yaptı. İkinci seçilen şık Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi. Burada herhalde daha çok tarım ve gıda, sürdürülebilir tarım ve gıdaya odaklandığı için doğru cevabımız. FAO diye kısaltılan Gıda ve Tarım Örgütü. Skor tablosunu görelim. Evet, birincimiz değişti. Muhammed Mutlu hocamız üçüncü sırada şu an. Abi isimli hocamız birinci. Ve XYZ isimli hocamız da ikinci. Bir sonraki soruya geçiyorum. Zeynep Hafsa hocamız 13 kişinin birden önüne geçmiş bu soruya. Herhalde muhtemelen çok hızlı bir yanıt vermiş. Dünya çapında erozyon ve çölleşmenin ana nedeni nedir? Sürdürülebilir olmayan tarımsal uygulamalar, endüstriyel kirlilik, ormansızlaşma ve arazi temizleme, kentleşme. Sürdürülebilir olmayan tarımsal uygulamalar doğru cevabımızdı. 4 arkadaşımız doğru cevap vermiş. Ormansızlaşma ve arazi temizleme de muhtemelen büyük katkı sunuyordur. Ancak birinci olarak bu geliyormuş. Skor tablosunu görelim. Çok bazı az değişiklikler oldu ama ikinci olan hocamız Nesibe hocamız arkalardan geldi. Evet, yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Birleşmiş Milletler'e göre dünya nüfusunun yaklaşık yüzde kaçının temiz içme suyuna erişimi yoktur? %10, %25, %40, %60.
Son 5 saniye. Doğru cevap %25. 8 arkadaşımız doğru cevap vermiş bu soruya. %60 en çok verilen cevap. İyi ki %60 değil ama sorunum yani bu kadar nasıl diyeyim, %60 olsa herhalde çok daha fazla hissedilirdi gibi geliyor bana. İşte içme suyu bulamayan insanlar çok daha büyük bir problem olurdu. %25 ki halen çok büyük bir problem. Yani 4 insandan bir tanesinin temiz suya, içme suyuna erişimli olmaması çok büyük bir problem. Scoreboard'da ufak bazı değişiklikler oldu ama birinci halen Abi isimli katılımcı arkadaşımız. 8. sorumuza geçiyoruz. Hangi sera gazı bir birimde en yüksek küresel ısınma potansiyeline sahiptir? Karbondioksit, metan, azot oksit, sülfür heksaflorür. Biraz daha teknik bir soru. Farklı gazlar farklı seviyelerde küresel ısınmaya sebep oluyor. Evet, 6 arkadaşımız doğru cevap vermiş bu soruya. Burada ben bir not almıştım. 1 ton sülfür heksaflorür, 1 ton karbondioksitten yaklaşık 22 bin kat daha fazla küresel ısınmaya sebep oluyormuş. Bu işte gazın atmosferde ne kadar ısıyı tutmaya sebep olmasıyla alakalı bir şeymiş. Çok fazla karbondioksit salınımı yaptığımız için ilk soruda hatırlarsınız belki karbondioksit en yüksek seviyede hani genel toplam ele alındığında en çok küresel ısınmaya karbondioksit sebep oluyor. Ama birim başına düşünüldüğünde sülfür heksaflorür imiş. Bununla alakalı bazı yasal düzenlemelerle kullanımı da azaltılmaya çalışılıyormuş. Skor tablosunda ne bazı değişiklikler var. Birincimiz değişti. XYZ isimli katılımcı arkadaşımız birinci oldu. Abi isimli arkadaşımız birincilikten ikinciliğe düştü şu an için. Bir sonraki soruya geçiyorum. Çevresel değişikliklerle ilgili olarak antroposen çağı kavramı nedir? İnsan faaliyetlerinin dünya üzerindeki etkisiyle karakterize edilen bir çağ, dünya atmosferinin ısındığı çağ, biyolojik çeşitliliğin azaldığı jeolojik bir dönem, doğal iklim değişikliğinin arttığı bir aşama. Çokça bahsettik bu kavramdan.
Çok arkadaşımız zannedersem yanıt veremedi. Evet, doğru cevap en çok işaretlenen insan faaliyetlerinin dünya üzerindeki etkisiyle karakterize edildiği bir çağ, Antroposen çağı. Skor tablosuna bakalım. Bazı değişiklikler oldu. Abi isimli arkadaşımız yine birinci oldu. XYZ arkadaşımız ikinciye geldi. Bir sonraki soruya geçiyorum. 10. sorumuza. İklim değişikliğinin azaltılmasına yönelik küresel eylemin çerçevesini belirleyen uluslararası anlaşma hangisidir? Kyoto Protokolü, Montreal Protokolü, Paris Anlaşması, Viyana Sözleşmesi. Son 5 saniye. En çok işaretlenen şey Kyoto Protokolü'ydü ancak doğru cevap Paris Anlaşması. Kyoto Protokolü de bu arada yine iklimle alakalı bir protokol ama odaklandığı şey daha çok sera gazına özellikle yoğunlaşan, sera gazının azaltılmasına yönelik bir protokol. Montreal protokolü de aslında onunla alakalı. O da diğeriyle yakın işaretlenmiş bir şey. O da ozon tabakasının delinmesine, inceltilmesini önlemekle alakalı alınmış bir protokol. Skor tablosuna geçiyorum. Çok fazla bir değişiklik olmadı. Arkalardan Planet Truth adlı arkadaşımız geri geldi. Bir sonraki soruya geçiyorum. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre dünya çapında hangi çevresel faktör en çok ölüme sebep olur? Hava kirliliği, su kirliliği, çölleşme, toprak erozyonu. Son 3 saniye. Hava kirliliği doğru cevaptı ve en çok işaretlenen şık da hava kirliliğiydi. Skor tablosunu görelim. Abi isimli arkadaşımız hala birinci. XYZ ikinci, Planet Truth üçüncü. Evet, ve puanları da birbirine gayet yakın. Bir sonraki sorumuza geçiyorum. Muhittin İbnül Arabi ağaç analojisini neyi temsilen kullanmıştır? Kainat, insan, ölüm, ahiret.
Eğer kitapçığa bakma imkanınız olduysa makalelerden birinde geçen bir bilgiydi bu. Evet, en çok işaretlenen şık doğru. Kainatı temsilen kullanmış İbn Arabi. Skor tablosunu görelim. Evet, bayağı bir değişiklikler oldu. Birinci arkadaşımız değişmedi ama arka taraflardan birçok değişiklikler oldu. Netsündio isimli arkadaşımız şu an ikinci oldu. Eney de üçüncü oldu. Ve yavaş yavaş aslında Kahoot'un sonlarına da yaklaşıyoruz. Son 4 sorumuz zannedersem. Risale ve Hizmet Çalışmaları tarafından düzenlenen divan programlarının gelecek seferki konusu nedir? Göç Divanı, Demokrasi ve Katılımcılık Divanı, İnsan Hakları Divanı, Çevre Divanı 2. Sunumların başında da belki hatırlarsınız hocamız yeniden bir duyurmuştu. Evet, en çok işaretlenen şık doğru. Demokrasi ve Katılımcılık Divanı. İnşallah bir mani olmazsa 1 Eylül 2023 için yaklaşık 2 ay sonrasına planlanıyor. İnşallah orada da görüşmek üzere. Scoreboard'umuzu görelim. 3, 4, 5'teki arkadaşlarımız değişti. Birinci ve ikinci arkadaşlarımız halen aynı. Bir sonraki soruya geçiyorum. 2020'de bir yıl içinde kaç kişi hava olaylarına bağlı şekilde kendi ülkesi içinde göç etmek durumunda kalmıştır? 1 milyon, 3 milyon, 10 milyon, 30 milyon. Evet, 3 milyon işaretlenmiş ama doğru cevap 30 milyon. 5 arkadaşımız doğru cevap vermiş. Göç divanından, bir önceki divandan da belki hatırlarsınız. Yaklaşık 40 milyon insan kendi memleketleri içerisinde, kendi ülkeleri içerisinde yer değiştirmek durumunda kalmış ve bunların 30 milyona yakını aslında hava olaylarına bağlı sebeplerden dolayı yer değiştirmek durumunda kalmış. Bunun şununla kıyasladığımızda bunun önemini daha iyi fark edebiliriz belki. Geriye kalan 10 milyon insan işte savaşlar ve şiddet sebebiyle kendi ülkeleri içerisinde yer değiştirmek durumunda kalmış olan insanlar. Ama işte hava olaylarıyla bunun 3 katı kadar insan mesela yer değiştirmek durumunda kalıyor. Bu da olayın önemine belki vurgu yapan bir durum. Scoreboard'umuzda çok az değişiklikler oldu. En iyi arkadaşımız 3. sırada, 1. sırada yine halen Abi isimli arkadaşımız var. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz. Son iki soru. Geliyoruz bir sonraki soruya. Çevre Divan değerlendirme makalelerinden Çevre Bilinci ve Mesuliyet Duygusu isimli makale kime aittir? Ferah Armutçu, Mehmet Özalp, Züleyha Keskin, Züleyha Meri Fikret. Hepsi buralarda gördüğümüz tanıdık isimler. Çevre Bilinci ve Mesuliyet Duygusu isimli makale. Ferah Armutçu hocamız, 8 arkadaşımız doğru cevap verdi. Ben scoreboard'a geçiyorum. Bazı değişiklikler oldu ama ilk 3 sıradaki arkadaşımız halen değişmedi. Evet, son sorumuza geliyoruz. Artık herhalde birincinin, bu ödülü kazanacak olan arkadaşımızın belli olacağı soruya ilerliyoruz. Dünya Çevre Günü hangi gündür? 2 Haziran, 5 Haziran, 2 Temmuz, 5 Temmuz. Son 5 saniye. 5 Haziran en çok işaretlenen doğru şık ve scoreboard'a geçmiyoruz. Bu sefer podyuma geçiyoruz. Üçüncü sırada NSRN isimli arkadaşımız. Netrinya ikinci sırada ve birinci sıradaki arkadaşımız Abi isimli arkadaşımız. Tebrik ediyoruz kendisini. Yarışmada gösterdiği performanstan ve kazandığı burstan ötürü. Kendisi eğer bana mesaj atabilirse, Zoom'dan bana direkt mesaj olarak gönderebilirseniz e-mail adresinizi ve isminizi, inşallah biz size ulaşalım. Kendiniz katılmak isterseniz ya da birisine hediye etmek isterseniz Risale Hizmet'teki bir programa katılım şansını. Şu an burada ben bitirebilirim.